Evet, suyun sesi buraya geliyor arkadaşlar.
Evet.
Çok derin kanyon burası arkadaşlar. Suyun sesi ta buraya geliyor.
Duran.
Evet. Yarenler. Gezimiz sürüyor.
Köpekler ta aşağı inmiş oradan.
Evet.
Evet, tepeye çıkıyorlar.
dört beş tane.
Yoksa ayı mı gördüler?
Yavaş.
Beni böyle kaydet.
Gözüküyor mu köpekler?
Evet.
Orası sanki bir köprü gibi aynı şura aşağısı.
Evet. Dün geçtik biz oradan karşıya.
Yani şurası, şurası aynı bir büyük mağara girişi gibi de.
Değil ya. Yukarıdan gördük orayı.
Bakmamız lazım. Arkadaşlar bakar mısınız kanyona? Kanyonun büyüklüğüne bakar mısınız? İleride kanyon ikiye birleşiyor.
V şeklinde.
Diğer vadide.
Muhteşem buraya ya. Çok derin değil mi Bahadır?
Arkadaşlar insanlar bak burayı örmüş.
Evet.
Şeyden falan derin değil mi?
Burayı örmüş.
Derin
Burayı kervan yolu
Öbür
derin bura.
yapmışlar.
taraflardan.
Çok büyük.
Dur.
Yani burayı yol yapmışlar arkadaşlar insanlar. O uluyan neydi?
Şey uludu bağırdı gibi.
Vay başını yesin, ayı mayı geliyorsa.
Öyle bir şey bağırıyor evet.
Bir şey böğürüyor.
Bak.
Vallahi bir şey böğürüyor.
Kanyonun içinden geliyor.
Şuralardan bir yerlerden geliyor ama aşağıda.
Belki köpekler ona havlıyordur.
Ayı kardeş neredesin? Ayı kardeş. Evet arkadaşlar. Herhalde ayı bağırıyor yanlış görmüyorsam, duymuyorsam.
Kurt da olabilir ya. Bak.
Yani her, her an ayıyla karşılaşabiliriz arkadaşlar.
Şu aşağı derinliklerden geliyor.
Evet. Var mı? Bak şurası da mağara deliği gibi öğrendim. Sen görüyorsun bak. Karşı dağda.
Evet.
Şura şura.
Derenin sesine bak ya.
Hoca mağarayı bulamadım ya lan. Allah Allah.
Şu taraf.
He.
Suyun ucuna doğru.
Evet biraz mağara girişine benziyor da.
Orası fazla derin değil. Orada inmiştik ya biz ileriden.
Al baba.
Kanyon dereye görüyor musun arkadaşlar suyun sesini? Çok derin değil mi Bahadır?
Bahadır nasıl geliyor değil mi ses?
Evet.
Çok güçlü gidiyor burası.
Şimdi biz oradan geldik oğlum. Şöyle geldik.
Hmm.
Dere boyu.
Çok derin bir kanyon.
Bak oranın üstüne nasıl çıkacak? Üst katına.
Çıkmayız canım oraya.
Çıkacağız.
Bakarız belki şey yaparız ya. Bir ekip çalışması
<laughs>
Evet.
Çantada ip var mı?
var.
Var var. Keşke arabanın bagajında iki tane kıskaç vardı. Alaydı.
Evet, şey mi?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar.
Köpekte dehşet ses varmış. Ta oradan buraya geliyor.
Karşıda mağara bakın. Şey orada Bahadır Bey.
Evet.
Bak koca kaya kopmuş oradan.
Bak ağzı örülü. Orhan oradan çukura niye iniyorsun? Şuradan insek daha mantıklı değil mi?
Orası fazla tepe değil.
Aa yukarıda bir delik var.
Evet. Orada da kasa gibi bir yer var. Gördün mü Bahadır?
Hmm.
Aa evet.
Aynısı.
Aynı şeyden var.
Acaba onlar ne ki? Bunu burada oturan köylü halk mı yapıyor?
Belki arı şeyi falan yapmışlardır ya.
He?
Olabilir. Ha dur.
Evet orada da bir ilginç. Şuradan mı insek canım daha yakın? Orası çukura indi mi? Doğru mu? Ama orada bir ağzında mağara olan taş var diye ona bakalım mı?
Şey bitti mi patika?
Bitti bitti.
Canım orada bir şey yok, ağzı olur. Şey iki tarafta açık onun.
Taş olan şurada.
Evet. Gördüm ben. Kaya kopmuş.
O zaman buradan gidelim hadi gelin.
Deve yolu bitiyor mu burada?
Böyle.
Deve, deve yolu bitti hani artık kendi imkanlarımızla.
Şimdi
Aşağı uçurum var.
Evet.
uçurum çok derin. Ama şu benim de takıldığım çallara takılmayın Bahadır şunlara. Sakın yanaşmayın.
Evet.
Dün beni sardı kurtulamadım.
<laughs> Ahtapot gibi.
Öyle öyle.
Evet. Ha canım bak ben sana dediğim şu muydu? Ha orada bir delik var mağara deliği.
Hani.
Bak biz ona girmedik daha karşıda.
Küçük ya o. içi gözüküyor onun.
Belki de oradan odalara giriş var.
Olabilir ha.
Arkadaşlar.
Burası tehlikeli ama buradan geçelim.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız şuna ya? Şu derinliğe bakar mısınız ya? Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Acaba ayı inmeye geldi mi? Ayı kardeş inmeye geldi mi?
Neyse olabilir. Hazırlıklı olmalıyız.
Yukarı nereye gidiyoruz?
Dediğim ha şuradan aşağı ineceğim bari. Buraya çukura indi ya, yorum yapıyorum.
Zeyna buraya gel.
Zeyna gel kızım. Ne geziyorsun orada? Gel.
Şurada bizim baktığımız arkadan delik görken
Ya Boran nereye geldik oğlum? He.
Oro, oraya.
Abo. Arkadaşlar bakar mısın? İster mi inelim?
Yanlış geldik. Biraz aşağıdan geçecektik şuradan. Biz tırmandık daha yukarı.
Evet Boran Bey oradan aşağı inebilir miyiz?
Gel oğlum gel. Oradan iniş de yok.
Oradan aşağı inebilir miyiz?
Alttan da iniş yok ki herhalde. Daha benim dediğim yerden aşağı inecektik ilk başta.
Olurmuş, oradan vardı. Yani gel.
Biz yukarı çıkar. Ben size dedim biz.
Gelin gelin buradan gelin gelin. Beni takip edin.
Ben dinlemiyor.
Orası uçurum değil mi? Ne tarafa gidiyor?
Ne oldu ya?
Taşa baktım.
Kızım koşma kızım yoruluyorsun, koşmadan yürü yavrum.
Ha şu. Şu başa dönek.
Abo.
Başa dönün geri.
Oğlum buradan hiç inemeyiz lan herhalde.
Şu geldiğimiz yerden canım.
Bize paraşüt lazım. Buradan açacağız, karşıya konacağız.
Aha, aha şuradan geçtik biz sabah. Dün. Sabah diyorum.
Nerede?
Aşağıdan şuradan. Şuradan.
Şuradan mı?
Buran dikkat et, evet.
Ben dedim aşağı. Benim öldük aynı.
Aa, şuradan ineceğiz anne.
Şuradan.
Evet.
Aynı.
Buradan mı inelim?
Evet evet oradan in.
Evet ora.
Gelin benim bir iş yapmayalım gelin.
Uçurum kenarındaki kayalara güvenmeyin.
Ee, evet canım bizim çıktığımız yer buraydı oğlum.
Evet. <coughs>
Yattı basın.
Canım.
Efendim.
Ne oldu ha?
Oradan mı geldiydik biz, çıktıydık?
Ee, buradan gel gel. Gelin buradan gel gel. Evet. Çünkü ayak izlerimiz duruyor herhalde.
<laughs>
Yalnız burada yeni hayvan yürümüş.
Ne yürümüş? Evet.
Yattı bas. Yattı basın.
Burada bir şeyler yürümüş. Taze.
Arkadaşlar bakar mısınız? Aşağı kanyonu falan. Burası çok ilginç. Çaremiz bir yer aslında.
Gel oğlum.
Şimdi siz geliyor musunuz?
Şimdi bak.
Dikkat edin.
Uzaktan bakayım da.
He?
Ayı geziyorsa.
O bağıran değişik bir şeydi.
Evet.
Ya ayı ya kurt oluyordu.
Köpek de olabilir ya.
Köpek aşağıdan gezecek oğlum.
Yok köpek köpek.
He?
Köpek buraya nerede inecek? O köpek inemez aşağı. Burada keçiler gezmiş.
Evet. Evet. Şurada bir yerde var mağara. Bura. Bahadır iki mağara.
Öyle mi?
Birine bakmadık he.
Bak şurada tam öyle bir şey yapmış. Orada ölmüş orada. Taşın yüzü var.
He, şura mı?
He.
Evet.
Aha Duran, kaya düşmüş mağara şurası dediğin yer.
Bura mı?
Daha içinde gözüküyor bak kaya.
Hani be?
Daha bütün yuvarlak.
Oradan nasıl görüyorsun canım?
Aha, aha.
He, tamam gördüm gördüm evet şurası. Tamam.
Olmuş.
Su ne güzel akıyor.
Evet şırı şırı akıyor.
Girdiniz mi mağaraya?
Şimdi Baran girdi.
Var mı şey?
Girer, dikkat edin annem sabah sabah.
He? Akşam mağaradan oyunculuğa bakmanıza gerek var mı? Bakalım tabanın bir şey var mı?